Büyükanne Radhika, bayramınız kutlu olsun.
Sizin de kutlu olsun.
Tanrı sizden razı olsun. Oğlunuz adına yaptığınız bağış bizim için çok iyi ve hayırlı oldu. O bağış sayesinde seremoni odamız yine birinci seçildi hanımefendi.
Öyle mi? Bu gerçekten çok iyi.
Büyükanne, Malhotra ailesi burası için çok şey yaptı. Bir aile fotoğrafı çekilelim mi?
Elbette, tabii, tabii.
Molly şey fotoğraf çektirmezsek insanlar dedikodu yapacak, tamam mı?
Bunu insanlar için yapmıyorum. Büyük annem için yapıyorum.
Bu gece bize gösterisini sunacak çok özel bir çiftimiz var. Deep ve Arohi.
Kunal ve Mauli de oradalar. Baksana.
Çok yakışıyorsunuz. Çok
Merhaba Çok iyi bir
Merhaba.
Merhaba.
gösteriydi.
Çok teşekkürler. Ama bu sene sanki biraz daha farklı görünüyordunuz. Neden?
Ne? Nasıl farklı?
Demek istediği geçen sene siz de dans ediyordunuz. Bu sene alkışlıyorsunuz. Hadi bir daha dans edelim. Gelin.
Hayır, biz bugün şey... Bu sefer olmaz.
Neden?
Aslında...
Kavga mı ettiniz yoksa? Bakın, çiftler her zaman aralarında sorun yaşar. Ama aranızdaki sevgi bugünü Mauli için özel kılacaktır. Bugün bayramı kutlamak için buradayız. Bugün kimseyi reddedemezsiniz.
Mauli, hadi.
Ben pek iyi hissetmiyorum. Ayağım da ağrıyor zaten.
Ayağın mı ağrıyor? Bu nasıl bahane? Hadi gel. Ağrıyı hissetmezsin. Size güreşin demedim ki, dans edin dedim. Sadece bayramı kutlamak için dans edeceksiniz, işte o kadar. Hadi bir şarkı daha. Değişik bir tarzla yeniden başlayalım.
Ben
Hadi.
Hadi, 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 hadi.
Cidden bak dinle. Hayır.
İşte böyle çocuklar. Şimdi görelim bakalım Mauli ile Kunal ayrılmayı düşünebilecek mi? Teşekkür ederim çocuklar. Tanrı neşenizi daim etsin. Tanrı ikinizi ve evliliğinizi korusun. Bana ne kadar yardımcı olduğunuzu anlatamam ve bu çok büyük ve yüce bir şey.
Büyük anne, senin için her şeyi yaparız. Kunal ve Mauli ne kadar iyi bir çift, öyle değil mi? Bakın, yardım edebildiğimize gerçekten çok sevindik.
Teşekkür ederim oğlum. Tanrı sizi korusun ve mutlu etsin.
Televizyonu aç. Yerel kanalı aç. Tanrı'ya şükür. Şimdi evliliğin ne anlama geldiğini görecek. Evli bir çift olmak ne gerektirirmiş görecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.